İyi akşamlar efendim. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Ankara'dayız. Ankara'da çok önemli bir program var. Bu programla birlikte biz de programın ev sahibine birkaç soru soracağız efendim. Bu akşam Ankara Green Park'ta Özel Sağlık İş Sendikası Kadın Komitesi genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısı yapılıyor. Ve yanımızda Öz Sağlık İş Sendikası'nın Genel Başkanı Devlet Sert var. Kendisine hem sendikayı hem bu akşamki programın önemini soracağız efendim. Hayırlı olsun öncelikle.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, bize bu fırsatı, imkanı sağladığınız için. Öz Sağlık İş Sendikası iki bin on dört tarihinde kurulmuş genç bir sendika, on yaşında bir sendika. Geçen hafta kuruluş yıl dönümü etkinliklerimizi tamamlamış olduk. Hem sendika yeni binamızı hem e, e, sendikal anlamda kadın komitemizi de bugün e, dünya, bu programda bir araya getiriyoruz.
Bu programda bir araya getiriyoruz.
Türkiye'de seksen bir ilde seksen beş şubesiyle birlikte sendikal faaliyetlerini sürdürüyoruz. Bu arada on tane komitemiz var. Bu komiteler arasında kadın komitemiz ön planda. Şu anda Türkiye genelinde yetmiş beş ilimizden burada bu akşam yapacak olduğumuz etkinliklere kadın komitemizin şube başkanları ve komite yöneticilerimiz bugün buradalar.
Katılım var.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle bugün Filistin'de, Gazze'de yaşanan kadınlara yönelik katliamlar, çocuklara yönelik katliamları protesto etmek babından bu akşam yapacak olduğumuz etkinlikler çerçevesinde yarın ATO'da yine kadın üyelerimizin katılımıyla birlikte, Hak İş'e bağlı tüm sendikaların katılımıyla birlikte bir program gerçekleştireceğiz. Umarım bu programın neticesinde istediğimiz hedefe de varmış olacağız.
Varmış olacaksınız. on yıllık genç bir sendika olduğunu ifade ettiniz.
Evet.
Bu akşamki genişletilmiş başkanlar toplantısına yetmiş bir yetmiş beş ilden mi katılım var dediniz?
yetmiş beş ilden, evet.
Türkiye'nin hemen yetmiş beş ili, seksen bir bir şey kalmadı.
Evet.
Bu akşamki toplantının amacı nedir Sayın Başkan kısaca?
on tane komitemiz eksik. Özellikle tabii bu Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle aslında e, gelmişken e, kadın üyelerimizle bir araya gelelim, sorunlarımızı masaya yatıralım. E, bu konuda da bu akşam bu etkinliği gerçekleştireceğiz. Tabii buradan dolu dolu program olacağı için e, tüm kadın üyelerimize, sendikamızın şöyle bir özelliği de var hocam. E, üye sayımızın yüzde kırk dördü kadın.
Kaç üyeniz var efendim?
Şu anda iki yüz üç bin üyemiz var.
iki yüz üç bin.
Türkiye'nin kendi iş kolunda lider sendikasıyız. Hak İş'in ikinci büyük sendikası, Türkiye genelinde de üçüncü büyük sendikayız.
E, kadın üyelerimizin en fazla yoğun olduğu sen, tek sendika biziz diyebiliriz.
Tek sendika. Şimdi tabii kadın üyeler yoğun olunca da şüphesiz kadınlara bakış açınız, onların çalışmasına yönelik çözüm öneriniz de vardır.
Elbette. El, elbette.
Şu an belirgin önemli sorunlarınız var mı? Üç tanesini sayalım mı?
Şöyle, yani bizim kendi sorunumuz çalışma hayatındaki sorunların da aslında bir sebebi. Örneğin altı yüz doksan altı kanun hükmündeki kararname ile kadroya giren çalışanlarımız, üyelerimiz, bu sadece Sağlık Bakanlığı, Aile Bakanlığı değil, tüm bakanlıkların nezdinde şu anda ciddi manada bir tayin beceriş konusu sıkıntımız var. Yani İşkur'dan girenler bu hakkı elde ediyor, eski kadrolu işçiler hakkı elde ediyor ama altı yüz doksan altıdan kadroya geçenler de bu hak elde edilemiyor. Bu kanunun bir düzenleme olması gerekiyor. Geçen hafta ayın yirmi dokuzunda biz bir çalıştay gerçekleştirdik. Bu çalıştayda sahasında uzman üniversite hocalarımızla birlikte, bakanlıklarımızın katılımıyla birlikte bir program gerçekleştirdik. Bu programda çalışma hayatındaki bu tayin konusunu masaya yatırdık, ev tipi çalışmalarını masaya yatırdık. Bunların çözüm konusunda da şu anda hocalarımız o raporlamayı yaptıktan sonra bakanlık nezdinde de ilgili mercilere, bakanlıklara sunacağız. İnşallah kısa zamanda da bu sorunu hepten çözmüş olacağız. Artı ikinci bir sorun ev tipi çalışmalar var aile sosyalde. Yine uluslararası çalışma hayatına aykırı bir düzenleme. Bu düzenlemeyi de yerine getirmiş olacağız. Yine altı yüz doksan altı ile gelen zorunlu emeklilik konusunu hamdolsun sendikamızın üç yıldan beri bahsettiği girişimlerle birlikte şu andan ortadan kaldırmış olduk.
Emeklilik hakkı sorunu çözdünüz.
Evet, onu çözmüş olduk. Bu vesileyle de diğer sorunlarımızı elbette ki adım adım çözmeye çalışacağız. Yine çalışma hayatıyla ilgili e, şu anda ciddi manada çalışanlarımızın e, vergi oranlarının sabitlenmesi konusunda hem hak iş olarak hem sendikal anlamda şu anda ciddi bir çalışmamız var. Çünkü aldığımız Ocak ayındaki ücret yıl sonuna kadar ne yapıyor? Eriyor. Ya bu vergiler, S S K'dır vesaire. En azından ekonomik bu şartlarda iş düzelene kadar bu çalışanlarımızın haklarının bir an önce vergide sabitlenmesi, yüzde ona sabitlenmesi bir nebze de olsa maddi anlamda da çalışanlarımıza bir katkı sunacaktır. Diğer e, bir sorunumuz da şu, e, görev tanımı ile alakalı. Özellikle meslek kodlarının e, çalışma hayatındaki yaptıkları işe göre görev tanımı olmamayışından dolayı ciddi manada sorunlar var. Bakanlıklar nezdinde bunların da düzenlemesini arzu ediyoruz. Başka bir sorun daha var. Yine e, bu, bu memlekette bir milyona yakın taşeron işçiye kadro veren tek ülkeyiz. Dünyada hiçbir örneği benzeri yok.
bir milyon insan gerek yerel yönetimler dahil olmak üzere bunlar bu mağduriyeti yaşamazken şu anda kapsam dışı kalan arkadaşlarımız var, çalışanlarımız var.
Sayısı fazla mı bunların efendim?
Sayısı yüz bin civarında. Gerek kitlerde, gerekse bitlerde, belediye şirketleri hakeza bunun içerisine katarsak ciddi manada bu sorun, bu sorunu da bu hükümetin, bu devletin çözeceğine ben yürekten inanıyorum. Bir an önce de bu yüz binlerin kadroya geçmesi ve onların da çalışma hayatına renk katması noktasında da inşallah girişimlerimiz olacaktır. Ben inanıyorum ki bu azim, bu gayret, bu çalışanlarımız olduğu sürece çözemeyeceğimiz hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
Evet. Sayın Sert, son sorum şu olsun. Evet, alkışlar da. Bu kadar hanımdan bu alkışı almak gerçekten <laughs> tebrik edilecek bir durum.
Ya, gurur verici. Bizim teşkilatımız, aslında bizim teşkilatımız hepsi genç, donanımlı, kendi alanında uzman, kendini yetiştiren bir arkadaş grubuna sahibiz.
Ee,
Allah'a hamd ediyorum ki böyle bir teşkilatın lideri olmak, bu teşkilata hizmet etmek her zaman benim için gurur tablosu. Ben teşekkür ediyorum bütün arkadaşlarımıza.
peki, e, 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 Sayın Sert, son sorum şu olsun. E, zaman da dar, siz de toplantıya geçeceksiniz.
Evet.
Şimdi siz yetkili bir sendikasınız değil mi efendim?
Hı hı, evet.
Alanında sendika olarak.
Hı hı hı.
Önünüze bekleyen en önemli sorun bu tayin meselesi diye bir altını çizdiniz.
Tayin birkaç konu, evet yani.
Ee, peki Türkiye'de genel sendikaların bu şey sorunları oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani işte masaya oturup oturup hak alamama, işte enflasyona karşı yenik düşen maaşların düzenlenmesi gibi. Bu konuda bir e, şeyiniz var mı efendim?
Şöyle, bu e, bizim özellikle yetkili olduğumuz aile sosyalde bu sıkıntıyı yaşadık.
Yaklaşımınız nedir?
E, özellikle yevmiyeleri Sağlık Bakanlığı'na göre biraz daha düşük olmasına göre bin T L'nin altında. Onları bir ek protokolle birlikte bin T L'ye kadar çekebildik. Bu aslında ciddi bir sorunu da kısmen de olsa ortadan kaldırmış olduk. Ama bizim hedefimiz e, e, emekli memurlar, memur zamları, emekli işçilere verilen yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşin de e, bu çalışanlarımıza yansıtılmasını talep ediyoruz. Bu konuda da gerekli çalışmalarımız şu anda devam ediyor.
Tamam. Şimdi tabii bayanların olduğu yerde ciddiyet oluyor, samimiyet oluyor. Bu kadar güç arkanızda. Ee, son olarak e, merkezi hükümete yönelik yeniden yapılacak olan işte bütçe çalışmasına sizin a, bu her yıl altı ayda bir düzenlenen şeyde yetkinizi kullanma adına bir mesajınız var mı hükümete efendim?
Hı hı. Şöyle, geçen Cumhurbaşkanı Yardımcımızla bir e, görüşme gerçekleştirdik. Özellikle bu ek protokol konusundaki taleplerimizi ilettik. Artık bu görüşmeler şu anda bitmiş değil, devam ediyor. Kamu çerçeve protokolünün iki bin yirmi beşte e, bütün bakanlıkları da içine alarak e, tek bir sözleşme haline gelmesi, o noktada mağduriyetin ortadan kalkmasına ben inanıyorum.
Ama şu anda yaşadığımız süreç itibariyle bütün bakanlıklarda bu eksiklikler var maalesef. Bunlar da işte kırk dokuz nokta yirmi beşe çekme oranını eğer biz elde edebilirsek ciddi manada sorunumuzu da çözmüş olacağız. Ben sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde özellikle Hak İş olarak bu işin temasını Filistin'deki Gazze'li kadınlar için hatta elli beş ülkeden kırk dört pardon kırk dört ülkeden elli beş sendikacının katılımıyla birlikte yarın ATO'da gerçekleştireceğimiz uluslararası bir toplantıyı ifade edeceğiz. Dolayısıyla orada Gazze'deki kadınlara, çocuklara yönelik o çalışmalarımızı onlara aktarmış olacağız. Aslında bir dram yaşanıyor. Bırakın insanların, çocukların, kadınların öldürülmesi, toplu mezarlara dahi bombalar atıldığı, hatta hayvanların katledildiği ve insanlık dışı bir katliamla karşı karşıya kalıyoruz. Bunun müsebbipleri bir an önce cezalandırılmalı. En azından bu Ramazan ayı içerisinde bu barış ortamı sağlanmalı. Bir nebze de olsun oradaki insanların, çocukların açlıktan ölmemesi konusunda bu hassasiyetleri ben inanıyorum teşkilatımızla birlikte geçeceğiz. Bizim özellikle Gazze'de yetim engelli çocuklar için üç yüz elli kapasiteli bir okulumuz var. Şu anda o okul eğitim faaliyetleri tabii sendikamızın yaptırdığı, hatta arkadaşlarımızın katkılarıyla birlikte verdiği aidatlarla, kendi maaşından, hatta üyelerimizin kendi çocukları harçlıklarını biriktirerek verdiği o yardımlarla birlikte bu okulu tamamladık. altı milyon değerinde o dönem. Şu anda e, inşallah e, o faaliyet bu savaş durduktan sonra gene devam edecek. Ama şu anda iki yüz aileye hizmet veriyor. Sığınmacı olarak oraya katılım sağlanıyor. Biz bunları da e, bakmakla mükellefiz. Üyelerimize her türlü imkanımızı da oradaki kardeşlerimize de e, yapma noktasında gayretlerimiz olacaktır.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hak İş Genel Başkan Yardımcısı, Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert'e verdiği bu gece ve ileri yönelik mesajları için bir sonraki konu ve konuklarla görüşmek üzere efendim.
Sağ olun. Teşekkür